Orijinal Matematik Yayınları on birinci Sınıf Matematik Soru Bankası'nın çözümlerinden herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda analitik geometri ünitesinin on dördüncü testini çözüyoruz. Videonun içeriğinde noktanın doğruya uzaklığı ve paralel doğrular arasındaki uzaklık var. Birinci soruyla başlıyoruz. Bakalım ne diyor arkadaşlar? Dik koordinat düzleminde ikiye eksi üç noktasının verilen doğruya uzaklığı nedir? Şimdi A x sıfır virgül y sıfır noktasını düşün. Bunun A x artı B y artı c eşittir sıfır doğrusuna uzaklığını nasıl hesaplıyoruz? Şöyle hesaplıyoruz arkadaşlar. Mutlak değer A x sıfır artı B y sıfır artı c bölü kök içerisinde doğrunun katsayılarının karelerinin toplamı, yani x ile y'nin a kare artı b kare. İşte bu şekilde çözümlüyoruz. O halde bizim noktamız arkadaşlar ikiye eksi üçmüş. Doğrumuz da üç x eksi dört y artı iki sıfırmış. Şimdi hemen yazıyorum. Mutlak değer üç çarpı x sıfır şuradaki iki, y sıfır da eksi üç. üç çarpı iki eksi dört çarpı eksi üç artı iki mutlağı kapat bölü kök içerisinde x'in katsayısı üç, üçün karesi artı y'nin katsayısı eksi dört, eksi dördün karesi. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Yukarı taraf mutlak değer içinde altı artı on iki artı iki bölü aşağı taraf. Kök içerisinde üçün karesi artı dördün karesi ne yapıyor? beşin karesi yapıyor. Yani o da dışarıya beş diye çıkmış oluyor. altı, on iki daha on sekiz yaptı. iki daha yirmi. Mutlak değer yirmi, yirmidir. yirmiyi beşe böldüğünde cevap ne çıkar? dört çıkar. Birinci sorunun cevabını bu şekilde bulmuş oluyorsun. Şimdi ikinci soruya geçeceğim arkadaşlar. Bakalım ikinci sorunun çözümünü nasıl gerçekleştireceğiz diyorum. İkinci soruya geliyorum. İkinci soruda diyor ki dik koordinat düzleminde üçe eksi yedinin y eşittir beş doğrusuna uzaklığı. Bakın hemen en aslında burada uzaklıktan kasıt arkadaşlar en yakın uzaklık anlamına gelir. üçe eksi yedi. Nerede arkadaşlar? üç burada, eksi yedi şurada. Yani şöyle bir noktadan bahsediyor. üçe eksi yedi diye. Şuraya yazdım. üçe eksi yedi. Bunun y eşittir beş doğrusuna. Bakın y eşittir beş doğrusu burasıdır. Yazdım. En yakın uzaklığını soruyor. O halde arkadaşlar şuradan uzaklaş, uzattığınız zaman ne oluyor? Bir dikme oluyor. Burası. Bu mesafeyi ölçtüğümüz zaman bu iş bitiyor. Bakın bu mesafe şurası beş birim. Burası da kaç birim? yedi birim. Çünkü üçe eksi yedi. Topladığınız zaman kaç birim oldu? on iki birim oldu. Böyle de formül kullanmadan rahatlıkla çözüme ulaşabiliyoruz. Tabi her soruda değil arkadaşlar. Üçüncü örnekte diyor ki beşe eksi birin y eşittir x doğrusuna uzaklığı. Yani x'i sola almayayım da y'yi sola alayım. Tam tersini yapayım şöyle arkadaşlar. Geri alayım. Y'yi sağ tarafa aldığınızda bu aslında x eksi y eşittir sıfır doğrusu olmuş oluyor.
Noktanın doğruya uzaklığı nasıl hesaplanıyordu? Mutlak değeri açtın. A x sıfır artı B y sıfır artı C bölü kök içerisinde x'in katsayısının karesi artı y'nin katsayısının karesi. Bak burada x'in katsayısı bir. Bir tane x sıfır. x sıfırın kaç? beş. Bir tane beş. Eksi bir. Y'nin katsayısı eksi bir. Eksi bir tane. Burada y'nin yerine ne yazacaksın? Eksi bir yazacaksın. Artı c diye bir şey yok zaten orada. Kapattın. Bölü kök içerisinde bunun katsayısı bir. Bunun katsayısı da eksi bir. Kök içerisinde karelerinin toplamı yani birin karesi artı eksi birin karesi deyip soruyu bitiriyoruz. Şimdi payımız ne oldu? beş artı bir. Paydamız ne oldu? Kök içerisinde bir artı birden kök iki. Yani ifade altı bölü kök iki oldu. Her iki tarafını kök iki ile çarpıp böldüm. altı kök iki bölü iki oldu. Her iki tarafı ikiye böldüm. Ne oldu? üç tane kök iki cevabına ulaşmış oldum. Dördüncü örneğiz, örnekteyiz arkadaşlar. Diyor ki dik koordinat düzleminde iki doğrunun arasındaki uzaklık. İki doğrunun arasındaki uzaklığı arkadaşlar nasıl hesaplıyoruz? Paralel doğrular arasındaki uzaklıktan. Yani A X artı B Y artı C eşittir C bir olsun bu. sıfır doğrusuyla A X artı B Y artı C iki sıfır doğrusu arasındaki uzaklık mutlak değer C bir eksi C iki bölü kök içerisinde A kare artı B kare formülüyle hesaplanıyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada ne yapacağız? Mutlak değer on yedi eksi eksi on üç bölü kök içerisinde x'in katsayısı üç, y'nin katsayısı dört, üçün karesi artı dördün karesi. on yedi on üç daha payımız otuz oldu arkadaşlar. Paydamız ne oldu? üçün karesi artı dördün karesi beşin karesidir. Bu da kökün dışına beş diye çıktı. otuz bölü beşten cevabında altı olarak bulunmuş oldu. Bakın hemen altındaki soruda aynı şekilde paralel iki doğru beş x eksi on iki artı on beş, beş x eksi on iki eksi on bir arasındaki uzaklık. Paralel olduğunda ne yapıyoruz hemen? C bir eksi C iki yani on beş eksi eksi on bir bölü kök içerisinde beşin karesi artı on ikinin karesi. beşin karesi artı eksi on ikinin karesi ile on ikinin karesi aynı olduğu için ben on iki yazıyorum. on beş eksi on bir daha ne yapar arkadaşlar? yirmi altı mı yaptı? Bölü beşin karesi ile on ikinin karesinin toplamı on üçün karesi yaptı. Bu da dışarıya on üç diye çıktı. yirmi altı bölü on üçten cevabı iki olarak bulmuş olduk. Altıncı örneğimizde diyor ki dik koordinat düzleminde üçe ikinin bu doğruya uzaklığı üç birimse T'nin alabileceği değerler. Evet, noktanın doğruya uzaklığı bak yazdım. dört tane üç, dört tane üç artı eksi üç tane iki. Yani eksi yazayım, üç tane iki artı T Bölü mutlak değer içinde kök içerisinde dördün karesi artı eksi üçün karesi ya da dördün karesi artı üçün karesi de diyebilirim. Şimdi payımız ne oldu? on iki eksi altıdan altı artı t. Paydamız ne oldu? dört, üç, beş. Yani mutlağın dışına beş diye çıktı. Neye eşitmiş? üçe. beşi buraya çarpı olarak aldın. altı artı t ne oldu? on beş. Şimdi bu durumda altı artı t, şöyle t'yi şöyle yazayım. Ya on beştir ya da altı artı t eksi on beştir. Buradan altıyı karşıya attım. T ne oldu? dokuz oldu. Buradan t ne oldu? altıyı karşıya atınca eksi yirmi bir oldu. T'nin alacağı değerler toplamı dokuz eksi yirmi bir daha ne yaptı arkadaşlar? Eksi on iki yapmış oldu. Cevabı altıncı soruda C şıkkı. Karşılıklı iki kenarı böyle olan karesel bölgenin alanı. Şimdi buradan uzunluğu bulalım. Karenin bir kenar uzunluğu. Bunlar paralel doğrular olduğu için paralel doğrularda arkadaşlar uzaklık nasıl hesaplanıyor? C bir eksi C iki bölü kök içerisinde A kare artı B kare. Yani bakın bu C bir olsun on altı, bu da C iki. on altı eksi eksi dört bölü kök içerisinde x'in katsayısı burada bir, birin karesi artı üçün karesi. birin karesi artı üçün karesi. Burası ne oldu? yirmi bölü kök on oldu. Her yeri kök on ile çarpıp böldük. yirmi kök on bölü on oldu. Her yeri ona böldük. iki tane kök on oldu. Şimdi karenin arkadaşlar bir tane kenarı iki tane kök onmuş. Burası iki kök on. O halde diğer kenarda iki kök on olacak. Karenin alanı nedir? Bunların çarpımı. iki kök on çarpı iki kök on. iki çarpı ikiden dört. Kök on, kök on çarpı kök ondan on. dört çarpı ondan cevabımız kırk olarak bulundu. sekizinci sorudayız arkadaşlar. Doğrular arasındaki uzaklık. Bakın bu alttakini iki ile çarpsan ne olur? dört x eksi altı y artı iki sıfır. Yukarıdaki ne? dört x eksi altı y eksi on bir sıfır. Aa, bunlar birbirine neymiş? Paralelmiş. Paralel doğrular arasındaki uzaklık nasıl hesaplanıyor? C iki eksi C bir yani iki eksi eksi on bir. iki eksi eksi on bir bölü kök içerisinde x'in katsayısının karesi ile y'nin katsayısının karesi, yani kök içerisinde dördün karesi artı eksi altının karesi yazmama gerek yok, altının karesi. Burası ne oldu? on üç. Paydamız ne oldu? otuz altı on altıda kök elli iki. O da nedir? dört kere on üçtür. O da dışarı iki kök on üç diye çıkar. Şimdi ben her yeri kök on üç ile çarpayım arkadaşlar. Payım ne oldu bu durumda? on üç tane kök on üç bölü paydam ne oldu? iki kere kök on üç kere kök on üç. Yani iki kere on üç oldu. on üçler birbirini sildi. Cevabım da kök on üç bölü iki olarak bulunmuş oldu sekizinci soruda. dokuzda diyor ki Verilen bir, bir köşesi eksi ikiye beş olan eşkenar üçgenin B C kenarı doğru üzerinde olduğuna göre eşkenar üçgenin alanı nedir? Şimdi bir kenar uzunluğunu, yani şu A noktasının arkadaşlar B C uzaklığını bulalım. Buradan bir dik indirelim. Bu nedir? Noktanın doğruya uzaklığıdır. Nasıl hesaplanıyordu? Şimdi şunu yazalım bakın. üç x artı dört y artı bir. Mutlak değer içerisinde üç tane A'nın apsisi eksi iki. Artı dört tane A'nın ordinatı. dört tane beş. Artı doğrunun sabit sayısı bölü kök içerisinde x'in karesi artı y'nin karesi. Yani üçün karesi artı dördün karesi. üçün karesi artı dördün karesi. Şimdi bu ne oldu? Eksi altı, yirmi daha on dört, bir daha on beş. Dışarı on beş diye çıktı. üçün karesi ile dördün karesinin toplamı beşin karesi yapar. O da dışarı beş diye çıktı. Ne demek bu? on beş bölü beşten üç. Yani yüksekliği üç olan altmış derecelik şurası eşkenar üçgen olduğu için bir eşkenar üçgen var. E, altmışın karşısı üç ise arkadaşlar otuzun karşısı kök üçtür. O halde şurası da ne olur? Kök üç olur. Çünkü bu eşkenar üçgeni yüksekliği tam ortadan ikiye ayırır. Şimdi alanını bulacağız. Yükseklik üç, genişlik iki tane üç kök üç. Yükseklik çarpı taban bölü iki idi üçgenin alanı. İkiler gitti. Ne kaldı arkadaşlar? üç kök üç kalmış oldu cevabımız. onuncu soruya geldik. Diyor ki bu noktanın diyor bu doğruya en yakın nokta B noktası ise A B noktası nedir? Yani uzaklığını hesapla diyor. Hepsi bu. Noktanın doğruya uzaklığını hesapla diyor arkadaşlar. Bakın nasıl yapıyorduk? Mutlak değer x'in katsayısı çarpı a'nın apsisi artı y'nin katsayısı eksi dört çarpı a'nın ordinatı eksi dört ile çarpacağız. Artı sabit sayımız bölü kök içerisinde x'in katsayısının karesi ile y'nin katsayısının karesi, yani üçün karesi artı eksi dördün karesi. Şimdi burası altı, burası on altı daha yirmi iki, üç daha yirmi beş bölü üçün karesi ile dördün karesinin toplamı beşin karesi yapar. O da beş diye çıkar. yirmi beş bölü beşten cevap ne olur arkadaşlar? beş olarak bulunmuş olur. A, T'ye T eksi bir noktası bu doğruya uzaklığı birmiş. Noktanın doğruya uzaklığı hemen hesaplayalım. X'in katsayısı üç çarpı apsis, apsis t artı y'nin katsayısı eksi dört çarpı ordinat t eksi bir artı sabit sayı, bunu unutmayın, eksi iki bölü kök içerisinde x'in katsayısının karesi artı y'nin katsayısının karesi, yani üçün karesi artı dördün karesi. Bu neymiş? birmiş. O halde şimdi burası ne oldu arkadaşlar? üç t eksi dört t'den eksi t oldu. Eksi dört çarpı birden artı dört iki çıktı. Artı iki bölü üçün karesi artı dördün karesi beşin karesidir. O da beş diye çıktı. Bu bir. Yani iki eksi t birmiş. Bu durumda iki eksi t bir de olabilir.
iki eksi t eksi bir de olabilir. Buradan t birdir arkadaşlar. Buradan t üçtür. Bir yerde hata yaptık mı? Bakalım. Bir yerde hatamız var mı? T eksi bir. üç t çünkü şıklarda göremiyorum. bir çarpı üç olması lazım. Uzaklığı bir birim. üç t eksi dört t'den eksi t. üç t eksi dört t'den artı dört eksi iki. Yani t eksi t artı iki doğru. Bölü beş bir eşittir beş. Ha, şu beşi karşıya atmayı unutmuşuz arkadaşlar. Yani şurayı ben bir silip düzenleyeyim. Burada bir hata yaptık. Çok özür dileriz. Burası ne olacak? Şöyle şuraları silelim. Evet. iki eksi t beş olacak arkadaşlar. Bu durumda iki eksi t ya beştir ya da iki eksi t eksi beştir. Buradan t eksi üç olabilir. Buradan t yedi olur arkadaşlar. Çarp diyor bunları. Cevap ne geldi? Eksi yirmi bir geldi. on ikinci soru. A, M, Y, N noktası bu doğruya uzaklığı üç kök ikiymiş. N kaçtır diyor. Kaç olabilir? Şimdi yazıyorum bak. X'in katsayısı bir. bir çarpı M. M yaptı. Y'nin katsayısı da bir. bir çarpı N artı N. Eksi sabit sayı bölü kök içinde x'in katsayısının karesi artı y'nin katsayısının karesi. Yani birin karesi artı birin karesi üç kök ikiymiş. Buradan m'ler gitti. Mutlak değer n ne oldu? Ee, bölü paydasında da kök iki var. Ne oldu? üç kök iki oldu. Kök ikiyi de buraya çarpı olarak gönder. Mutlak n üç kere ikiden altı oldu. Mutlak n altı ise n altıdır ya da n nedir? Eksi altıdır. E bize hangisi olabilir diyor. altı olabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.